Merhaba sevgili kova burçları. Bugün sizler için yeni aya özel kahve falı ve tarot falı bakacağız. Bakalım kahve fincanınızda sizin için neler var? Öncelikle hemen size de şöyle göstermek istiyorum arkadaşlar. Kahve fincanınızın içini. Evet, hemen böyle ilk gördüğüm simgelerle başlayayım sevgili kova burçları. Baktığımda arkadaşlar böyle sizin için bir takım döngüsel olaylar olmuş olduğunu görüyorum son zamanlarda. Bu arada böyle bir deve var. Evet, yani hem de çok belirgin bir deve. Deve arkadaşlar bilindiği üzere böyle büyük bir mülkü temsil eder. Hatta bu deveyi ilk başta böyle biraz kendinize hani çekmekte zorlanıyor olarak çıkmışsınız. Şimdi bunun anlamı da aslında çok güzeldi. Böyle hani büyük bir bereket, büyük bir mülk var ve bunu hani adeta o kadar yüksek bir parça ki sanki kendinize getirmekte zorlanıyor olarak çıkmışsınız ve bu parça parça böyle gelecek olarak gözüküyor size ve oldukça da yani bu şansı yakalamaktan dolayı mutlu olarak gözüküyorsunuz. Baktığımda böyle fazla hani oturmak size göre değil çıkmış. Siz böyle harekette olmayı seviyorsunuz. Baktığımda da böyle gözü kara kova burçları olduğunu görüyorum. Yani hani siz hep böyle aynı, aynı, aynı sıkılıyor gözüküyorsunuz bu durumlardan. Sizin için yeniliğe ihtiyaç var olarak gözüküyor. Yani sürekli böyle bir değişim havası istiyor olarak çıkmışsınız hayatlarınızda sevgili kova burçları ve sizin umduğunuz gibi de olacak. Yani baktığınız gökyüzü, gökyüzünün maviliği, o ağaçların yeşilliği, resmen havanın o güzel beyaz bulutları sizin içinizi açacak olarak çıkmış. Bu arada istediğiniz değişimi de yakalıyorsunuz sevgili kova burçları. Bu aralar dediğim gibi yeniliklere çok açık olarak çıkmışsınız. Özellikle önemli kararlar verirken bu ara böyle biraz düşün, bekleyin derim. İşte yaptığınız harcamalara özellikle dikkat edebilirsiniz ve bunları da böyle mesela ileride hani sizin çok işinize yarayacak bir harcama yapacak gözüküyorsunuz ve bu harcamayı da yaparken böyle mutlusunuz ama ondan öncesinde mesela en azından şu 2 hafta için bekleyin derim. Çünkü hani o zaman yaptığınız harcama sizi daha çok geriyor, daha çok mutlu ediyor. Böyle erken yapacağınız bir konu aceleye gelebilir olarak gözüküyor. Buna da lütfen böyle çok dikkat edin. Bu arada böyle hani kaplan, tiger simgesi olduğunu görüyorum. Bu da aslında gücü temsil eder. Yani sizin dediğim gibi bu deveyi yakalayışınız, kendinize doğru getirişiniz, büyük bir hayatınızda kazanç sağlamanız biraz da aslında kendi gücünüzden, doğanızdan kaynaklı olarak çıkmış. Çünkü hani aslında böyle kendinize doğru çektiğiniz bir halıta benzer görüntü de var. Yani siz de aslında koşulları o yenileyebiliyorsunuz. Kendi hayatınız için gidişatta her zaman doğru bir şeyler yapabiliyor olarak çıkmışsınız ve dediğim gibi böyle hani atak hamlelerle bunları böyle kazanacak gözüküyorsunuz. Zaten artılar var böyle sürekli size işte hayatınızla alakalı mutlu, sevindirici olacağınız. İyi ki bunu hayatıma eklemişim. Artı simgesinin hani böyle özelliği gibi diyeceğiniz bir takım durumlar da olduğunu görüyorum. Aşk hayatınızla ilgili bir şeyler olabilir. Aşk hayatınızla alakalı da böyle biraz özgün kimliklerden hoşlanıyor olarak çıkmışsınız. Yani herkesin bir kimlik kartı vardır ya, onu ilk böyle baktığımızda, tanıdığımızda pek okuyamayız. Hani insanın dış görünüşünden aslında ruhu çok bağımsız olabilir. Siz böyle hani o kimlik kartına böyle ilk gördüğünüz kişi değil de o kimlik kartında ne yazıyor? Hani onun özellikleri neler? Bu sizin için oldukça önemli çıkmış ve böyle sanki aslında sizin de arkanızda olan sizi böyle biraz kolaçan eden bir insan olduğunu görüyorum. Sizden gerçekten hoşlanıyor da olabilir. Özellikle böyle aşk hayatıyla alakalı bir takım beklentileri olan kovalar varsa önce biraz böyle emekliye emekliye geliyor. Öncelikle siz nelerden hoşlanırsınız? Nelerden etkilenirsiniz? Bunlara biraz dikkat ediyor olarak çıkmış. Sonra bir anda böyle kendisini kanıtlıyor. Yani bir anda böyle sizin için sanki uçan balonlar gökyüzüne doğru yükseliyor olarak çıkmış. O da hayatıyla alakalı aslında tam böyle sizin biraz istediğiniz kimlikte bir insan olarak gözüküyor ve ondan sonra size böyle kendisini kanıtlayıcı bir durum yaratacağını görüyorum sevgili kovalar.
Bunun haricinde böyle hemen çevirdiğimde aslında böyle bir takım konuşmalar olduğunu görüyorum ve bu konuşmalar aslında böyle hani iki insanın arasında geçen ama farklı farklı olaylar ve farklı farklı yerlerde geçen konuşmalar olarak gözüküyor. Burada özellikle böyle başlangıçlar olduğunu görüyorum. Aşk hayatınızla alakalı yeni insanlar karşınıza çıkabilir. Yeni insanlar karşınıza böyle bir anda aslında tesadüfi bir şekilde çıkabilir. Burada baktığımda buna benzer böyle simgeler var. İlk başta dediğim gibi sanki size yanaşma konusunda hani ne zaman ne yapsam doğru olur tarzında bir insan daha sonra sizi böyle adeta bir biblo gibi yükseklere kaldırmış ve elmas gibi ışıldatıyor olarak çıkmış. Bu da vereceği değeri gösterir. Yani onunla mesela bu aşkın ben 1-2 ay içerisinde olacağını düşünüyorum mutlaka ve onunla böyle bir gidişat, bir yönünüz var olarak gözüküyor. L harfi var. Onun ya da sizin soyadınızda L harfi olabilir. L harfi de önemli bir işaret burada ve dediğim gibi böyle bir çiçekler buket size karşı bir açılış olacak sevgili kovalar. Hemen buradaki simgelere geçtiğimde yani biraz farklı bir dönem ama güzel bir dönem. Özellikle iletişiminizin böyle kuvvetli olduğu, işte biraz açık olduğunuz bir dönem sizi bekliyor dış dünyaya karşı. Yine L harfi çıkmış. Çok enteresan. Evet, bu L harfinin ben gerçekten beni çok önemli ve dikkatli izlediğini hissettim arkadaşlar. Kimin adında ya da soyadında L harfi varsa ikinci kez görüşüm. Şimdi sevgili L harfi olan beni dinleyen sevgili arkadaşım, Kova burcu arkadaşım, sizin hayatınızla alakalı da baktığımda böyle biraz ilk başta sanki bir takım baskılar hissetmiş olabilirsiniz. Bir takım tedirginlikler hissetmiş olabilirsiniz. Siz bir şeye başlangıç böyle yapmak istiyorsunuz. Ama bazen de sanki böyle bir cam kürede hani kapalı kalır gibi aslında biraz onu açmak istiyorsunuz. Yani biraz hani önünüzdeki her şeyi dağıtıp sizin mesela bir isteğiniz olduğunu da görüyorum hayatla alakalı. Çünkü bu ulaşmak istediğiniz konu başka konulara da böyle meselelere de dağılacak veya hayatınıza böyle iyi bir etki edeceğini düşünüyorsunuz mutlaka. Şimdi Aslında bir yarısı açılmış mesela, artık o üzerinizdeki baskı dağılıyor, böyle özgürleşiyorsunuz. Siz zaten hani özgürlüğe ruhsal olarak da ihtiyaç duyan burçlarsınız. Bir yanınız aydınlık çıkmış ve baktığımda hani gerçekten de bu istediğiniz her neyse dağılıyor olarak çıkmış. Çok böyle yarı bir kısmı kalmış. Yani bir cam küre gibi bir tarafı tamamen açılmış. Diğer bir tarafı sizin üzerinizde olarak gözüküyor. Yani böyle yarıdan biraz kırılmış ve o kısmı dağıtacaksınız. Yani böyle sizin üzerinizde gözüken o kısmı da siz aslında güçlü olarak gözüküyorsunuz. Onu da dağıtıyorsunuz. Burada zaten önemli olan mesela böyle tepe noktası çakrası vardır. İşte tepe noktası çakranıza mesela biraz etki ediyor olarak gözüküyor. Taç çakra ve taç çakra da mesela açık olduğunda böyle mor bir aurası vardır. Taç çakrayı açtığınızda gerçekten de düşüncelerinize yönelik ilerlemeler sağlayabilirsiniz ve bunu da aslında düşünce gücünüzle başaracaksınız ve bu her neyse mutlaka açılıyor olarak çıkmış. Mutlaka umutlu olun derim ben bu konuyla alakalı ve hayatınızla alakalı sevgili kova burçları. Burada bir kova burcu erkeği olduğunu görüyorum. Böyle biraz heybetli bir yapısı olarak çıkmış. Düz, alınlı, işte gözleri güzel bakıyor böyle. Ondan sonra saçlarının biraz siyah olduğunu görüyorum. Ve elinde böyle bir biblo tutuyor ve bu bibloyu böyle yüksek bir şekilde yukarıya doğru kaldırmış. Bu yükselişi temsil eder sevgili arkadaşlar. İşiyle ilgili mesela istediği bir bağlantı gerçekleşebilir. Onu böyle kadersel güzel bir güç bekleyebilir. Çünkü bir aslında sevgi de oluyor bunun akabinde. Aslında böyle altın biblo hani evde bulunur da böyle hani nasıl güzel bir kontrast yaratır evde. Aynı ona benzer bir durumda aslında biraz zenginliği de temsil eder. Yani böyle hani onu görmek, dışarıdan altını görmek nasıl böyle bir zenginlik temsili ise ve evine de bu biblo mesela çok yakışıyor olarak çıkmış ve bunu daha sonra bir yerden alıyor, böyle getiriyor olarak gözüküyor. Bunun da aslında anlamı sizin böyle hayatta mesela bir konuyu yerli yerince yapacağınız, işinizle alakalı böyle güzel bir noktaya yerleştireceğiniz ve onun akabinde de böyle bir yükseliş yaşayacağınızın göstergesi. Bunun devamında da dediğim gibi böyle hayattaki o zenginliğiniz parasal, finansal biraz artıyor olarak gözüküyor bu değerler sizin için ve aslında mutlusunuz bu durumdan da dolayı oldukça sevinçli bir şekilde.
yansımışsınız. Dediğim gibi önemli bir noktadır sevgili Kova burçları. Yani onun haricinde böyle yine aslında yani güzel bir dönem, gerçekten sizler için güzel bir dönem. Hayatınızda böyle ne istiyorsanız onun gerçekleşme durumları da bu aralar yüksek olarak çıkmış. Güzel bir şekilde yansıtışınız var. Kendinizi ve özellikle böyle tellerin üzerinde irili ufaklı kuşlar var. Bu da size gelecek olan haberleri temsil ediyor sevgili Kova burçları. Hemen tabağınıza geçelim bakalım. Tabağınızda sizin için neler var? Tabağınız da böyle hemen üst noktadan akan bir damla çıktı aşağıya doğru. Yani sizin için böyle aslında bir fırsatın, bir şansın hayatınıza doğru gelmekte olduğunu ve yaklaşmakta olduğunu görüyorum. Hatta mesela böyle bir çekiç simgesi de var hemen bu damladan sonra ve bu da nasıl böyle bir yapıyı inşa etmek için kolları sıvamayı gösteriyorsa sizin için de aynı hayatta böyle güzel bir dönem, şans ve fırsatlar yakalanacak olarak çıkmış. Bu arada yani sorumluluklarınız da olduğunu görüyorum. Çünkü sizi böyle arkanızdan adeta bırakmayan bir çocuk var. Sizin bir aileniz olabilir sevgili Kova burçları ve onlara karşı da böyle kendinizi sorumlu hissediyor olarak çıkmışsınız ama merak etmeyin, sizin zaten hayatla ilgili bilinciniz, sorumluluk bilinciniz, başardıklarınız da yüksek, güzel olaylar ve siz bunu başaracak olarak çıkmışsınız. Bu arada biraz da böyle eğlenceli bir dönem olacak. Bir kravat var ve baskılı da bir kravat olduğunu görüyorum. Yani hem ciddi hem aslında ciddi olmayan eğlenceli bir durumu simgeliyor. Sizin işlerinizi bile yani halletmeniz, böyle kendinizden mesela bir şeyler katıyorsunuz. Böyle bir eğlence katıyorsunuz. Aslında hem geleneksel hem de böyle enerjinizin mesela açık olduğu böyle kendi o renkli doğanızı da güzel bir şekilde yansıttığınızı görüyorum. Canınız sıkılmıyor. Eğlenceli ve mülksel olarak da yüksek bir dönem sevgili Kova burçları. Hemen tarot falınıza geçelim. Bakalım tarot falınızda neler var.
Evet, Kılıç Şövalyesi, Yıldız Kartı ve Değnek dörtlüsü kartları gelmiş. Kılıç Şövalyesi kartı burada zaten aslında bir hava burcu temsilini yapar. Elinde kılıç, işte dört nala doğru koşan, hayatta istediklerini almaya uğraşan bir insanın varlığını temsil eder. Biraz aslında sakin olmayı vurgular. Çünkü burada aslında ruhu mesela rüzgar gibidir. Yani o özgürlüğün esintisinin özgür çocuğudur ve böyle istediklerine doğru gitme aşamasında da gözü görmez. Adeta rüzgarları böyle savura savura uçura uçura, uçura gider. Kılıç Şövalyesi kartı hırslı, havalı, biraz yani aslında zeki de bir karttır ve bu özellikleri sizin taşıdığınızı gösterir. Aynı hedeflerinize bu şekilde doğru gideceksiniz ve ama biraz tabii sakin olun bu dönem diyor bu kart. Yıldız kartı yine şansın, yani faktörlerin artık sizin için oluşmasının ve mesela bunları da böyle aynı iki kovadan aslında bir suya ve diğerinde böyle bir çime döken kız aslında biraz sizin burcunuzun da temsili, yani Kova burcunun mesela o dış dünyaya yakaladığı şanslarla bilinçaltı olsun, bilinç dışı olsun bu faktörleri böyle güzel bir dağıtımla besleyici bir yönü olduğunu gösteriyor. Zaten bir kova burcu her zaman derim dünya için gereklidir. Çünkü aslında dünya için en böyle uçuk fikirleri ama güzel fikirleri böyle mesela yani gerekli girişimcilik fikirlerini de her zaman dağıtan kova burçları olmuştur ve burada sizin için büyük şanslar, bunların parlaması ve kendi dediğim gibi amaçlarınıza doğru ilerleme durumu var. Değnek dörtlüsünde de burada mutlusunuz, yalnız değilsiniz, şansları yakalamışsınız, hayatınızla ilgili böyle yapmak istediklerinizi de yapıyorsunuz. Ve değnek dörtlüsünde böyle ellerinde buketler, iki çocuk gibi mutlu, tam bir şölen havası yaratmış, mutluluğu da simgeleyen insanlar olup gerçekten de Ekim ayında böyle mutluluk hissedeceğinizi gösteriyor sevgili Kova burçları. Geldiğiniz, beni izlediğiniz için teşekkürler. Lütfen beğendiyseniz beğenmeyi, kanalıma abone olmayı unutmayın. Sizleri seviyorum. Tekrardan görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.